Oruç tutuyor. Part iki başlıyor. Hadi hadi yemekleri var. Hadi yemeğimi koyayım. Çok uykum geldi. Çok erken uyudum ya. Tamam. O yemekte sigara böreği var. Tamam. Şöyle Lipton'umu içeyim. Tamam. Sigara böreği tatayım. Lop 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 lop. Ah be. Oğlum benden hızlı bitirdin. Evet ya. Çok açım. Ben de kendime balık yaptım oğlum. Ne balık mı? Ne balığı? O şey. Somon yaptım. Ne somon mu? Öyle bir balık mı var ya? Evet oğlum, bilmiyor musun? Ee, varsa da vallahi bilmiyorum. Ben de bitirdim oğlum. Hadi şimdi uyumaya geçelim. Tamam hadi bakalım. Ben de şu etrafı toplayayım. O sırada anne etrafı toplar. Tamam hadi bakalım, etrafı şöyle toplayayım zaten. Allah'tan Ali Asaf'ın kardeşi oruç tutmuyor. Şu Lipton şişesi şuraya şöyle koysam. Tamam. Oh be. Masayı topladım şimdi. Ben de uyuyayım hadi bakalım. Çocuğumun odasından şöyle bir çıkayım hemen. Tamam şöyle. Watch out. Oh oğlum salonda galiba. Neyse ben odasından çıkayım. Ya bak bir de kapıyı kırmış ya. Neyse ben benim cebimde şöyle yeni bir kapı vardı.
Tamam. Pır pır patapim. You can sleep. Oğlum sen televizyon mu izliyorsun? Evet anne, ne oldu? İzliyorum. Neyse hadi sabaha kadar oturabilecek misin? Bilmiyorum. Hadi bakalım, ben uyuyorum. Tamam anne, hadi uyu. Tamam, uyuyorum. Şöyle. Pişş. Pişş. Ha ha ha. Bu İtalyan benim çürümeleri çok komik. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar devam ediyoruz yanlış.